Ulan ne rüyaydı anasını satayım be. Ne rüyaydı anasını satayım. Of. Lan kılıcım nereye gitti ya? Aman. Zaten savaş yok, bir şey yok, kılıcı bırak. Vay setim benim be. Ha? Ne alaka ya? Neyse ya, boşver. Ulan bugün de hava bulutlu muymuş? Bu ne biçim hava ya? Ulan her şey rüyaydı ha. Vay anasını. Sanki gerçek gibiydi. Sana bir şey diyeceğim.
Hı.
Bu ağaç ne?
Ha sana ne ya?
Allah'ım sabır ya.
Ağaçlar kesilmez. Yol yapacağım diye de ağaç kesen insanlar.
He?
Ha burada ben bunları protesto ediyorum.
Ya bir siktir git ya. Of. Köyün yolu bu kadar kötü ya. Bir de hala gece gibi ya. Bu ne? Bu ne biçim hava ya? Çöp gibi hava bugün. Dayımın yanına gidiyorum. Dayımın yanına gidiyorum. Dayımın yanına. Abi yüzme partisi yapacak gününüzü. Bir de gece mi anlamadım bugün. Köyde hala sapasağlam duruyor ya. Helal olsun. Köprüden geçelim artık. Oğlum o adam yok ama balıklarını da alamıyorum. Bende sıkıntı var. Sanırım bende sıkıntı var. Dayımın yanına gidiyorum. Dayımın yanına gidiyorum. Bir tane köylüye şaplığa vuruyorum. Tek tek dayı. Dayı. Dayı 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 kapı açamıyorum dayı. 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 Lan kapını kırmazsam adam değil. Lan aç lan şu kapıyı. Açsana.
Ne oluyor lan? Ne oluyor lan?
Dayı ne yapıyorsun ya sabahtan beri? 31 mi çekiyorsun dayı sen? Yo, ne yazıyorsun dayı ya? Allah aşkına ne yazıyorsun?
Boş ver evlat.
Ya dayı elimdeki her şey yok oluyor. Mesela burada şalkır vardı. Şalkır da elimde kaldı. Yok. Bakayım envanterime. Envanterde de yok.
Boş ver oğlum.
Ne demek boş ver dayı ya. Ama bugün uyuyacağım ben ya. Ben uyuyorum ya.
Kapım nerede? Kapımı ne yaptın?
Dayı tamam sakin ol ya. Geceymiş galiba. Ne bileyim. Aa kapı. Samet. Kapı envanterime gelmedi.
Güzel şunu.
Tamam dur düzeltelim. Kestik. Dayı kapıyı taktım ha, ne oldu?
Ne oldu evlat? Bir şey mi oldu?
Dayı sen rüya gördün mü bugün? Seni gördüm, savaşıyorduk, bir şey oldu.
Boş ver evlat ya.
Evet bugün ne yapıyoruz dayı?
Ne yapalım?
İş bulmamız lazım baksana. Götümüzde para kalmadı. Üstümüzdeki demirler bile artık para etmiyor. Ya bir dakika dayı. Evet dayı. Dayı adamın önünde adam öldürdün. Şimdi bizi şikayet etmesin.
Ya boş ver.
Tamam. Evet dayı ne yapacağız şimdi?
İş ne yapalım?
Gel bir madene gidelim.
Maden nerede var?
Ya kılıç. Usta benim kılıçla. Kılıç elimde kal gelmiyor. Usta Ya bu. Ya anlamıyorum dayı.
Hazır geldi.
Geldi mi?
He.
Bana niye kılıçlar alamıyorum ya?
Bu tuş ne işe yarıyor?
Hangi tuş?
Bu.
Bassana dayı.
Hiçbir şey yaramıyor.
Ha tamam işte gidelim. Madene gideriz.
Neredesin?
Maden. Buradayım dayı.
Ben iyi yürüyemiyorum bilmiyorum oğlum.
Ha doğru.
Yaşlandık.
Sen fazla abartma kafanı kırarım çocuk.
Ne yapıyoruz?
Dayı madene gideceğiz işte.
Kazma yok, bir şey yok.
Kazma yok mu madende?
Hayır.
Maden var dayı da bir dakika.
Adam var mı burada?
Dayı niye böyle orospu evi gibi? Tek tek. Merhaba hanımefendi. Aa okulmuş lan dayı. Okul açılmış haberimiz yok dayı ya.
Saat kaç bakayım? Sabahın onu.
Sabahın onun okul mu olur?
Dayı bir şey diyeceğim. Bizim maden yeri neredeydi? Ben onu hatırlamıyorum.
Bir buralarda olması lazım.
Buralarda olması lazım. Arkadaşlar burayı görmediniz pardon ya. Neyse devam edelim. Evet dayı geldik be.
Sonunda bulduk ya.
Kazmayı da verdiğin için teşekkürler dayı ya.
Bir şey değil evlat.
Hadi biraz kıralım etrafı.
Ya bunları satıp para almamız lazım artık.
Evet dayı ya. Samet Arif kitabını kapamamışız. Kafamızı sikeyim bu arada. Bir de yapı bloğu kapağı geldi anasını satayım.
Siktir. Siktir konuşamaz.
Kır dayı kır kır, zaten madene de kimse gelmiyor artık ya. Baksana kimse madene artık gelmiyor.
Bu niye havada duruyor amına koyayım ya?
Allah Allah.
Çakmak taşın var mı evlat? Şurayı yaksa mıydık? Şu ateşi.
Çakmağım yok ya. Bir de of. Hadi dayı biraz daha hızlı kıralım. Sıkılıyorum ya, yemin ediyorum. Gerçekten saçmalığın vasatın üstü ya. Dayı ben kılıcı da yanlışlıkla evde bıraktım. Bir zombi gelse ya da herhangi bir canavar gelse ben ne yapacağımı bilmiyorum.
Ben yanındayım. Benim kılıcım yanında.
Tamam da biz bir kılıç yapalım ya. Şurada fırın olacak. Fırın yok da dayı. Yani
Fırın yok mu? Bu değil mi?
nerede?
Fırın değil mi?
Görmedim dayı ya.
Odunun var mı?
Odunum yok ya. Ben bir odun da kırıp geleyim.
Tamam. Ben birazcık bakayım. Kömür var burada da. Dur bak kömür.
Topla dayıcığım, ben de bir iki tane odun kırayım geleyim. Yani garip rüya gördüm dayı. Sen varsın, elin kolun demir. Yani anlamadım ya.
Ben seni gördüm. Sen komaya girmiştin böyle.
Allah Allah.
Biz bir şehirdeydik. Ve ben o şehri sana tanıtıyordum.
Sonra işte biz savaştığımızı hatırlıyorum ben de.
Ben hastaneye düştüm hatırlıyorum.
Tamam işte ama şimdi sapasağlamsın dayı. O bu garip olay. Sonra işte ben delirdim. Bilmem ne oldu. O su bu su oldu.
Biz milyonlar kazandık. Bir ev aldık. Ben o evi aldırttım sana.
Evet.
Sonra alttan şey çıktı.
Gizli bir yer gibiydi. Evet.
Sonra senin araban
Sen işte dayı garip ya.
bayağı garip. Bu restoranda para eder mi etmez ya.
Redstone'lar para etmez ya dayı. Zaten şerefsiz.
Kömür oldu.
Kömürleri topla dayı.
Kömürcüye satarız biz bunları. Elmaslar dur, elmaslar alayım ben.
Elmaslar zaten bizim paramız zaten dayı ya. En iyisi o.
Aynen paralarımız var.
Bir dakika, burada bir şey buldum dayı, bir dakika.
Yapı boşluğu.
İşte ben de buldum amına.
Ne amına koyayım ya.
Dayı ışığın var mı ya?
Odunun var mı?
Odunum var.
At bakayım.
Al. İki. Al dayı dur. Al dayı. Sen bir iki tane torç yapsana. Burada kömür vardı. Kömürler almayayım. Körüm.
Ben aldım, ben aldım.
Sen bir torç yap. Ben aşağılara gidiyorum. Dayı torçlar hazır oldu mu ya?
Hazır hazır evlat, koydum.
O ne lan dayı?
Ne var?
Dayı kılıç ver. Dayı kılıç ver.
Gel buraya, gel buraya oğlum. Gel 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 gel.
Bu da o ne lan? Bu ne lan? Dayı at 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 at. O ne lan?
Al bu kılıcı. Al.
Atsana dayı.
Al, atamadım.
Gazmayla vuracağım.
Al dayı, al oğlum.
Dayı sana vuracak. Sen kime dayıma vurun? Dayı vur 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 vur.
Dayı al orada kılıç attım yere. Al kılıç attım şuraya.
Dayı dayı dur. Dayı kaç oradan. Dayı kaç oradan.
Al sen kılıcını. Yürü.
Aldım kılıcı. Gel lan. Dayı çık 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 çık. Çık çık çık. Sen hayır.
Biz eski toprağız lan. Ama kodumun çocuğu siktim. Amına kodumun götünü siktim.
Dayı dayı dayı.
Amına kodum. Adam açı götten siktim. Amına kodumun çocuğu.
Dayı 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 dayı. Dayı öleceğim. Dayı dayı.
Ben yarrağı yiyeceğim amına kodum.
Gelemiyor. Gelemiyor. Bak gelemiyor.
Amına götün yağlı yağlı siktim. Rus.
Dayı vur vur vur. Dayı kaç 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 kaç. Dayı kaç. Sen kaç sen kaç.
Amına götünü sikeyim.
Sen yaşlısın, ben halledeceğim. Sen kimsin lan? Ay, dayı.
Bir dakika.
Bekle dayı, gitme, gelme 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 gelme. De beni görmüyor. Beni görmüyor eşek. Ben buradan biraz paketleyeceğim onu.
Sen kim benim çocuğuma vuruyorsun?
Dayı çok...
Evladıma kimse vuramaz lan.
Dayı. Dayı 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 dayı. Dayı canım yok. Dayı canım yok. Dayı gitme. Gitme dayı. Dayı. Kendini patlatma sakın, geliyorum. Dayı dayan. Dayı dayan. Dayı dayan. Dayı dayan.
Dayanamıyorum. Kaç.
Kaç kaç dayı, ben vuracağım. Kaç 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 kaç, ben oyalayacağım. Seni gide. Samet.
Sen koca şey sikeyim.
<laughs> Sus lan.
Ya.
Aa dayı sıkıştı.
Sıkıştım.
Bu kim ya? Bu ne?
Bir canavar her.
Ama madende ne işi var?
Ne işin var da yarram? Sen kim adamısın lan?
Manyak.
Sıçtı mı götü?
Aa canavara.
Kafasına kafasına vur.
Vur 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 vur. Vur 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 vur. Bitti zaten işte dayı. Vur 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 vur. Kılıcım bitiyor dayı benim. Senin fazla.
Benim de az kaldı.
Hadi vur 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 vur.
Ama elmas topladım, onlarla birazcık kılıç yapabilirim.
Bir şeyler yaparız. Benim evde elmas kılıç var. Sen kendine yap dayı. Benim evde unuttum ben kılıcı. Bıraktım evde ya. Vur vur vur.
Öyle.
Öldü. E ne verdi?
Al bak.
Ne verdi?
Ana bu. Ana bu.
Aa kafa güzel.
Götümüze sok.
5 baba Arem Arman. Kasa orijinal, evet.
Kafa bana, ben böyle şey maskeleri çok seviyorum dayı ya.
<coughs>
Sen bilmezsin. Bak bembeyaz kafa oldu. Neyse dayı. Hadi biraz daha kıralım.
Kıralım evlat, kıralım. Aşağıda elmas var.
Vallahi uzun zaman.
Gel alalım.
Dur elmasları alacağız, bekle bir. Biri buraya bir şey yazmış dayı, bakayım.
Torç gel.
Kutsal kılıç burada bilmem ne. Ya bu yazıları kırın yeter ya. Kutsal kılıçmış bilmem ne. Dayı hikaye bunlar ya.
Harbi biz rüyamıza giriyoruz acı bir şey.
Aynen öyle dayı ya.
Al 5 tane koy attım.
Allah manyak.
Meşale attım arkana. Kullanırsın.
Tamam dur bir dakika dayı. Lan ben niye bug'a girdim?
Oyun oyun.
Kır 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 kır. Dayı orada TNT patlatacağız şimdi, bekle ya. Demir ısıttığım demirleri var ya dayı.
Hı.
Gittim yukarıda iki tane demir vardı. Onları getirsen ben burada çakmak falan yapayım. Bir kamp ateşini yakalım ya.
Evet. Nerede?
Nerede? Güzel soru. Gitti yukarıda.
Yukarı.
Yukarıda. Ben bu çakmak şey
Şu karanlık yerlere şey koy. Zombi mombi gelir.
gelmiyor dayı zaten. Salak gerizekalı barışıl mı? Çakmak çak bakalım.
Çaktım evlat gelin.
Dayı çık, dayı çık, dayı çık, dayı çık, dayı. Dayı sana fazla koş. Dayı koş bakalım.
Oo patladı. Bir dakika.
Işık versene.
Işığım yok senin.
Benim de yok ya.
Dur şuradan azıcık alayım.
Torçları versene. Bir tane Aa torç yok ya.
Benim torçum kalmadı.
Heh, envanterimde 6 tane varmış da yürü.
Yok kaldı birkaç.
Hop geldi. Dayı temiz bura.
Maden yok mu?
Ha maden var. O ne ya? Dayı burada sandık var.
Dur yaptım. Geliyorum. Hoppa.
Dayı açsam mı?
Bir dakika dur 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 beni bekle. İlk.
Dayı açalım mı, ne yapalım yani?
Ne? Bilmiyorum.
Açtım. Dayı baltayla kılıç çıktı.
Balta ve kılıç
Baltayı al istersen.
aldım ya.
Ne işe yaradığını...
Bir kaç vuruyor? Lan canım 3 kaldı.
Nasıl 3 kaldı dayı ya?
Bu canları alıyor bunlar. Benim canımı aldı bu.
Senin canını mı aldı?
Kaç vuruyor?
Bir dakika. Çok vuruyor dayı. Yarım iki vuruşta yarısına kadar indi canım.
O iyi, iyi o zaman bu işimizi görür.
Bu ne? Dayı.
Ha.
Bana bir şeyler oluyor galiba. Baksana pembe yeşil bir şeyler çıkıyor bende.
Aa, ne oluyor?
Canım fulleniyor dayı.
Allah Allah.
Garip. Bir vursana bana bir. Bir dakika vurma. Bir dakika vurma bir dakika. Şimdi vur. Dayı hızlıca canım yenileniyor. Tamam vurma. Kılıçlar garipmiş ya. Bir dakika lan. Dayı ben bunları rüyamda gördüm.
Bu baltayı görmedim ama o kılıcı ben gördüm.
Baltayı da ben görmedim de harbi garip bir şeyler oluyor gibi dayı. Dayı torçlarım nerede benim ya?
Benim var, benim var.
Senin var mı?
Ben torçlayayım sen kır.
Yani garip bir olay ya. Dayı gel madenleri kırmaya devam edelim biz.
Biz yukarı çıkalım, elmasları alalım ya. Buraları ışıklandırdığımız yeter bence.
İleride geliriz.
İleride geliriz ya. Bir sonraki bölümde falan. <laughs> Ne oldu dayı? Hepsi eskiden vardı bize maden arabaları. Ne oldu?
Bilmiyorum ya.
Elmasları buldum. Yani elmas kılıcım vardı eskiden. Yani elmas kılıcı bana hediye ettiler ya. O gün çok mutlu olmuştum ya. Evet dayı, topladım.
Ben yukarı çıktım.
Çık. Ha, gel dayı gidelim.
Gel gidelim. Şu demirleri de ben ocağa atmıştım. Oradan.
Ocaktaki demirleri sen al, ben bir tarafa daha gideyim.
Tamam.
Tamam, buralar da temiz ya. Bir sıkıntı yok.
Hepsi tam olmamış. Birazdan olurlar. Ama akşam olmuştu.
Anlamadım yani bu kılıçlar yani neden burada?
Sabah olmuş sabah.
Sabah mı olmuş? Yo, hala akşam. Döngü mü acaba kapalı ya? Neyse tamam. Neyse. Harbi bugün niye böyle bir garip bir gün dayı?
Bekle şu demirlere bakalım.
Baksana gece ya. Demirleri alsana gidelim ya.
Şunlar bir ısınsın.
Ne kadar kaldı?
6-7.
Tamam, bunlar ısınsın bir. Bizde kamp ateşi var mı dayı? Şurada gel, şurada bir tane kamp ateşini yaksana. Ah, dayı yemek ye ya, yemek ye. Az olsa bir şeyler alabildik dayı ya bugün de. Değil mi? Biraz garip bir olay olsa da.
Doğru doğru.
Dayı hemen parayı görünce hemen dalıyorsun ya. Sen az kurnaz değilsin ha. Dayı dayı hadi.
Hadi gidelim.
Girelim dayı.
Akşam olmuş. Nereden gideceğiz?
Beni takip et dayı, ben yolları ezbere bilirim. Dın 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 dın. Şur övüm kopardın dayı. Ben burada kaldım. Şimdi şuradan gidiyorduk en son dayı. Takip et. Ama gerçekten o canavar neydi dayı sence? Bak göğe geldik.
Boş ver ya.
Bence de garip dayı ya. Gerçekten garip bir gündü ya.
Yürü yürü.
Ne yapayım lan? Size güzel bir pirzola yapalım.
Hadi ben evime gideyim.
Bekle dayıcım, bekle bekle. Heh, geldim bir dakika dayı. Dur sana iki tane et vereceğim, gel. Şöyle bonfileli bir et. Al. Dayı attım buraya gel.
Sana ver sana. Ama sen de kalsın, ben sonra alırım.
Tamam dayı sen bilirsin. Dayı buralara artık motor falan araba gelecek diyorlar. Doğru mu sence?
Doğrudur doğrudur. Ben evime girdim.
Hadi Allah'a emanet dayı.
Evet, doğru.
Dayı gittiğine göre şurada kaçak demirleri ısıtma işlemi yapabiliriz. Zaten buranın sahibi bu aralar yok zaten. Ya ben anlamadım dayı neler peşinde ya. Bir bakacağım şimdi, dur.
Burnum da çok kötü ya. Hastayız anasını satayım. Bu dayı ne peşinde ya? Dur bir dakika.
Ne yapacağım ya?
Ne yapacağım diyor ya.
Nasıl açıklayacağım ona ya?
Neyi dayı, neyi amına koyayım, neyi neyi? Vallahi kapıyı kırarım dayı, söyle ya, yeter be.
Hasta oldum, nasıl anlatacağım? Ölümcül bir hasta oldum ya.
Ne?
Nasıl anlatacağım? Bu kitabı ona nasıl vereceğim?
Ne diyor dayı ya? Dayı yapma bana bunu ya.
Nasıl yapacağım ya?
Hayır dayı.
Ölünce bu ne yapar? Zaten
Dayı ne diyorsun ya? Ben kapıyı açıyorum hoca ya. Dayı dayı.
Ne oldu?
Dayı saksını düşürdün ya. İyi misin?
İyiyim iyiyim ya. Sen nasılsın?
İyiyim dayı, sana bir şey diyeceğim ya.
Ne oldu?
Ben az önce bir şey duydum ya.
Ne duydun?
Dur bir dakika, gelsene dışarı. Şimdi gel dayı, şuraya otur gel. Gel şuraya otur.
Oturdum.
Otur gel. <sighs> Dayı.
Ne?
Niye hasta olduğunu söylemiyorsun?
Senin üzülmeni istemiyorum.
Niye dayı demedin? Ne hastalığı bu? Ne hastasısın ya?
Ölümcül.
Ölümcül diye bir şey yok. Seni iyileştireceğiz, merak etme. Tamam mı? Kendini üzme. Benim demirler vardı, dur bir dakika.
Bilinmeyenson.
Efendim dayı.
Bu kitabı al.
Hangi kitabı? Bir dakika dayı.
Bu sabah yazdığım kitap. Ama bana öldüğümde veya ameliyat veya başka bir şey olduğunda ben ameliyattayken onu oku. Şimdi okuma, tamam mı?
Tamam dayı. Merak etme, iyileştireceğiz seni. Doktora gideceğiz. En iyisini bulacağız.
Tamam. Görüşürüz.
Hadi görüşürüz dayı, Allah'a emanet.
Olur mu?
<sighs> Dayı neden demiyorsun ki bana ya? Neden?
Sonra da gözükmez.
Neden gözüküp de demiyorsun bana ya? Kafana tüküreyim, demir zırhı çıkaracaksın. Gerizekalı aptal.
Ha.
Mis gibi. Sen kimsin lan?
Tekrardan görüştük.
Sen...
Ayağım ağrıyor. İkide bir geliyor.
Emine!
Devam edecek.